Merhaba arkadaşlar. Noktalama işaretleri ile ilgili soru çözümüyle devam ediyoruz. bir. Bu açıklamaya göre aşağıdakilerin hangisinde ayraçla belirtilen yere noktalı virgül getirilemez? Açıklamamızı okuyalım. Cümle içinde virgüllerle ayrılmış tür veya takımları birbirinden ayırmak için konur. Çarşıdan etek, kazak, çanta, ayakkabı almış. Ögeleri arasında virgül bulunan sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için konur. Sevinçten, heyecandan içim içime sığmıyor, bağırmak, kahkahalar atmak, ağlamak istiyorum. İkiden fazla eşdeğer ögeler arasında virgül bulunan cümlelerde özneden sonra noktalı virgül konabilir. Ece, Ceren, Özgün, Zeynep ve Nazlı'nın kuzenidir. Arkadaşlar bize burada bakın noktalı virgülün görevlerini belirtmiş. Hangisine noktalı virgül getirilemez? Bunu soruyor. Çantamda temel ihtiyaç malzemeleri var. Biraz yiyecek, içecek, sabun, diş fırçası. Burada arkadaşlar bakın bu cümleden sonra bize örnek veriyor. Kendisiyle ilgili örnek verilecek cümlelerin sonuna biz ne koyuyorduk? İki nokta koyuyorduk. O yüzden buraya noktalı virgül getiremem. Cevabımız A olacak arkadaşlar. İkinci soruyla devam edelim. Bu cümleye göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde virgül yanlış kullanılmıştır? Virgül, tamlamaların söz gruplarının ögelerinin arasında kullanılmaz. Cümlede anlam karışıklığını önlemek ya da herhangi bir ögeyi vurgulamak için kullanılır. Yolun bir kısmı trafiğe kapalıydı. Arkadaşlar bakın burada bir isim tamlaması var. Yolun kısmı. Yolun tamlayan, kısmı tamlanan ve tamlamalar arasına virgül kullanılamaz demişti açıklamada. O yüzden cevabımız A olacak arkadaşlar. Burada bakın virgül yanlış kullanılmış. Bu metinde aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangisi yukarıda açıklanan görevi ile kullanılmamıştır? Evet, okuyalım açıklamamızı. Kesme işareti özel isimlere gelen çekim eklerini ayırmak için kullanılır. Virgül, eş görevli sözcük veya sözcük gruplarını ayırmak için kullanılır. İki nokta, kendisiyle ilgili örnek verilecek cümlenin sonuna konur. Üç nokta, alıntılarda başta, ortada ve sonda alınmayan kelime veya bölümlerin yerine konur. Safranbolu'da doğan Bilgin Adalı'yı yapıtlarında tanıyanlar onun kendine has bir kişiliği olduğunu bilirler. Arkadaşlar bakın burada kesme işareti özel isme gelen çekim ekini ayırmak için kullanılmış. Burada da yine aynı görevde kullanılmış. O yüzden kesme işareti açıklanan göreviyle kullanılmıştır.
Babasının mesleği sebebiyle çocukluğunda farklı şehirleri dolaşan Adalı, öykü, roman, şiir ve deneme gibi türlerde eser vermiştir. Arkadaşlar bakın burada virgül eş görevli sözcükleri ayırmak için kullanılmıştır. Yine açıklamadaki göreviyle kullanıldığı için virgül de var. Onun bu çok yönlülüğü birçok mesleği yapmasına olanak sağlamıştır. Çevirmenlik, editörlük. Arkadaşlar iki nokta burada bakın kendisiyle ilgili örnek verilecek cümlenin sonuna konmuş. O yüzden iki noktada açıklamadaki göreviyle kullanıldı. Üç nokta arkadaşlar bakın buradaki göreviyle kullanılmamış. Açıklamadaki göreviyle kullanılmamış. Çevirmenlik, editörlük örneklerin devam ettiğini göstermek için üç nokta kullanılmıştır. O yüzden cevabımız D olacak. Yukarıda numaralanmış noktalama işaretlerinden hangisi yanlış kullanılmıştır? Arabacı seslendi. Beyim, daha gidecek miyiz? Arkadaşlar konuşma çizgisinden önce bakın biz noktalı virgül değil iki nokta koyarız. O yüzden burada noktalı virgül yanlış kullanıldığı için cevabımız A olacak. Bu cümlede kaç numaralı yere noktalı virgül getirilmesi uygun olur? Her zaman bakın boş zamanlarınızda demiyorum. Hikayeler, romanlar, denemeler okuyun. Tiyatrolara, resim ya da fotoğraf sergilerine gidin. Arkadaşlar burada bakın sıralı cümlelerde ögeler arasında virgül kullanıldığını görüyoruz ve ögeler arasında virgül kullanılmış sıralı cümleleri biz birbirinden ayırmak için ne kullanıyorduk? Noktalı virgül kullanıyorduk. O yüzden cevabımız D olacak. Aşağıdakilerden hangisi kısa çizginin görevlerinden biri değildir? Cümle sonunda vurgu yapmak. Arkadaşlar kısa çizgi cümle sonunda vurgu yapmak için kullanılmaz. Burada yanlış verilmiş bakın. Ama yine diğerlerine de bakalım. Fiil kök ve gövdelerini göstermek için evet kısa çizgi kullanırız. Doğru. Sözcüğü kök ve eklerini ayırmak için kısa çizgi kullanılır. Doğru. Birbirleriyle ilişkili iki tarihi göstermek için yine kısa çizgi kullanırız. Ama arkadaşlar buradaki görevi bakın yanlış belirtilmiş. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bilgi yanlışı vardır? Noktalı virgül cümle içinde virgülle ayrılmış tür ve takımları ayırır. Doğru. Kendisinden sonra örnek verilecek cümlenin sonuna iki nokta konur. Doğru. İki noktadan sonra her zaman büyük harfle başlanır. Yanlış arkadaşlar. İki noktadan sonra eğer cümle geliyorsa büyük harfle başlanır. Ya da iki noktadan sonra sözcük geliyorsa sözcük özel isimse eğer büyük harfle başlanır. Ama özel isim gelmiyorsa iki noktadan sonra o zaman büyük harfle başlamayız, küçük harfle başlarız. Cevabımız C olacak bu yüzden.
Aşağıdakilerin hangisinde eğik çizgi yanlış kullanılmıştır? Arkadaşlar bakın burada bölme işleminin yerine kullanılmış. Doğru. Ağrı Van karayolu kar nedeniyle kapanmış. Arkadaşlar burada bakın arasında ile ve ve anlamı vermek için iki sözcük arasında biz eğik çizgi değil kısa çizgi koyuyoruz. Burada yanlış kullanılmıştır. Yine diğerlerinde bakın doğru kullanıldığını görüyoruz. Tarihlerin arkadaşlar yazımında gün, ay, yıl ayırmak için kullanıyorduk. Yine burada ekleri arkadaşlar bakın eklerin farklı biçimlerini göstermek için kullanılmış. Doğru. Ama burada arkadaşlar yanlış kullanılmıştır. Eğik çizgi değil kısa çizgi olması gerekiyordu. Sembollerle gösterilmiş noktalama işaretlerinden hangisi yanlış kullanılmıştır? Zürafanın düşkünü beyaz giyer kış günü. Cümle bittiği için arkadaşlar bakın nokta kullanıldı. Doğru. Atasözünün anlamını merak ettim. Baktım. Atasözleri sözlüğüne şöyle yazıyordu. Arkadaşlar bakın burada cümleler arasına, sıralı cümleler arasına virgül konulmuş. Herhangi bir yanlışlık yok. Doğru. Cümle bitti. Nokta koydu. Doğru. Şöyle yazıyordu. Arkadaşlar bakın burada açıklama yapacak. Ne yazdığını açıklayacak. Biz ne yapıyorduk? Açıklama yapılacak cümlelerin sonuna noktalı virgül değil iki nokta koyuyorduk. O yüzden burada arkadaşlar bakın yanlış kullanıldığı için cevabımız D olacak. Aşağıdakilerin hangisinde bırakılan boşluğa eğik çizgi getirilemez? Şiir olmadı, hiç olmayacak belki diye bitiyordu. Arkadaşlar bakın burada dizeler yan yana yazılmış ve biz dizeleri ayırmak için ne yapıyoruz? Araya eğik çizgi koyuyoruz. Burada buraya eğik çizgi getirilebilir. Binanın kapısının üstünde on altı A yazıyordu. Burada da arkadaşlar kullanılır. Yayın evimiz bir Türkçe Almanca sözlük yayımladı. Arkadaşlar iki kelime arasında bakın ve ile anlamını vermek için biz eğik çizgi değil kısa çizgi kullanıyoruz. O yüzden buraya eğik çizgi getirilemez. Mektupta sadece Ümraniye İstanbul yazıyordu. Semt ve şehri birbirinden ayırmak için eğik çizgi kullanıyorduk. Cevabımız C olacak. İki nokta arkadaşlar. Affedersiniz, eğik çizgi değil kısa çizgi getirmemiz gerekiyor. Aşağıdaki cümlelerde bırakılan boşluklardan hangisine üç nokta getirilemez? İşin bundan sonrası babama kalıyordu artık. Arkadaşlar bakın bir alıntı var ve e, alınmayan yeri göstermek için üç nokta getirebiliriz. İki yıl boyunca Urfa Antep yollarında gelip gitmiş zavallı. İki sözcük arasında arkadaşlar ve ile anlamı vermek için biz ne kullanıyorduk? Kısa çizgi kullanıyorduk. O yüzden buraya üç nokta getirilemez. Artık ne aklımda düşünce ne gönlümde huzur, tamamlanmamış cümlenin sonuna üç nokta getirilir. Polis adlı şirketin mali dosyalarına el koydu. Arkadaşlar bakın burada da Açıklanmayan kısmın yerine biz ne yapabiliriz? üç nokta koyabiliriz. O yüzden cevabımız B olacak. Buraya üç nokta değil kısa çizgi getirilir. Bu metinde numaralı yerlerden hangisine üç nokta getirilemez? İstanbul'un tarihi bir semti. Arkadaşlar bakın cümle tamamlanmamış, üç nokta koyacağım. Suyu akmayan bir çeşme. Yine cümle tamamlanmadı, üç nokta getireceğiz. Çeşmenin üzerinde parlak ve göz alıcı bir yazı. Cümle tamamlanmadığı için yine buraya da üç nokta getiriyoruz. Yazıyı okuyabilmiş olmanın sevinciyle ayrılıyoruz oradan. Cümle bitti arkadaşlar. Tamamlandı cümlem. Ne yapacağım? Sonuna nokta koyacağım. O yüzden bakın dört numaralı yere üç nokta getiremeyiz. Aşağıdakilerin hangisinde kısa çizginin kullanımı yanlıştır? İ, E, D'den ekleri ismin çeşitli durumlarını belirtir. Arkadaşlar eklerin başına kısa çizgi getirilir. Doğru. Elindeki kitabı Suç ve Cezayı bir de kendisi çevirmek istiyordu. Burada arkadaşlar ara söz var bakın. Ara sözün başına ve sonuna kısa çizgi koyuyorduk. Doğru. Kapıdaki görevli kapıda bekleyin demişti misafirlere. Arkadaşlar burada bakın alıntı söz var. Alıntı sözleri biz ya tırnak içine alıyorduk ya da alıntı sözden sonra virgül kullanıyorduk. O yüzden burada kısa çizgi yanlış kullanılmış. Cevabımız C olacak. D'deki görevine bakalım. Al, bekle, getir sözcükleri durum fiiline birer örnektir. Arkadaşlar bakın burada da fiil olduğunu belirtmek için sonuna kısa çizgi koymuş. Doğru. Buna göre Hasan virgülün hangi işlevlerini tam olarak kavrayamamıştır? Burada arkadaşlar bakın virgülün işlevleri verilmiş ve ona örnek cümleler verilmiş. Bakalım. Eş görevli sözcükleri ayırmak. Hamdım, piştim, yandım. Arkadaşlar burada bakın eş görevli sözcükleri değil özneleri, cümleleri, sıralı cümleleri birbirinden ayırmış. O yüzden buradaki işlevini tam olarak kavrayamamış. Zarf fiilleri ayırmak. Evet, zarf fiilleri ayırmak için arkadaşlar bakın burada kullanılmış. Doğru. Sıralı cümleleri ayırmak. Elindeki mektupları, defterleri bir kenara bıraktı. Mektupları, defterleri burada arkadaşlar bakın eş görevli sözcükleri ayırmak için kullanılmış. Buradaki görevini de tam olarak kavrayamamış. O yüzden cevabımız bir ve üç olacak. Aşağıdakilerin hangisinde kesme işaretinin göreviyle örnek cümle uyuşmamaktadır? Özel adlara gelen çekim eklerini ayırır. İç Anadolu'nun kuzeyinde kar yağışı artıyor. Burada arkadaşlar özel isim var bakın. Özel isme gelen çekim ekini ne yaptı? Kesme işaretiyle ayrı, ayırdı. Evet, buradaki göreviyle uyuşuyor. Bir sözcükteki düşen ünlüyü gösterir. Çocuklar ne olur bana biraz yardım etseniz. Burada arkadaşlar bakın düşen ünlüyü yani E ünlüsünü göstermek için kısa çizgiyi Kesme işaretini kullandı. Doğru. Sayılara gelen ekleri ayırır. on dokuzdan sonraki bütün kapı numaralarını yeniden yazdık. Arkadaşlar bakın sayıdan sonra gelen eki ne yaptı? Kesme işaretiyle ayırdı. Evet. Buradaki e, açıklamayla arkadaşlar örnek bakın uyuşuyor. Kişi adlarından sonraki saygı sözlerine gelen ekleri gösterir. Ahmet Beyler toplantıya katılamadı. Arkadaşlar özel isimlere gelen lerler eki bakın kesme işaretiyle ayrılmaz. O yüzden burada bakın yanlış kullanılmış. Cevabımız D olacak. Numaralanmış cümlelerin hangilerinin sonuna soru işareti gelmez? Kitabına nasıl bir kapak yapılacağına sen karar ver. Arkadaşlar bakın burada bir soru anlamı yok. O yüzden buraya soru işareti getiremem. İşten çıkınca sinemaya gideceğim ya sen? Soru anlamı olduğu için sonuna soru işareti koyabiliriz. Çalışma masanı biraz olsun düzenlemek için niye çaba harcamıyorsun? Yine bir soru anlamı var. O yüzden sonuna soru işareti koyacağız. Yardımlardan dolayı ona ne kadar teşekkür etsem azdır. Arkadaşlar bu cümlede de bakın yine soru anlamı yoktur. O yüzden bir ve dördün sonuna soru işareti getiremeyiz. Lütfen dikkat edelim arkadaşlar. Bakın soru kelimeleri var fakat cümlede soru anlamı olmadığı için soru işareti konmaz. Açıklamaya göre aşağıdaki cümlelerin kesme işareti yanlış kullanılmıştır. Özel adlara getirilen iyelik, durum ve bildirme ekleri kesme işaretiyle ayrılır. Kurtuluş Savaşı'nı, Atatürk'üm. Özel adlara getirilen yapım ekleri, çokluk eki ve bunlardan sonra gelen diğer ekler kesme ile ayrılmaz. Türklük, Aydınlı gibi. Yunus Emre'nin aşıladığı insan sevgisi her yerde yeşeriyor. Arkadaşlar bakın burada özel isme gelen çekim ekini ayırmış, doğru kullanılmış. Arkadaşım Melike'ye yeni bir iş teklifi yapılmış. Burada da arkadaşlar yine bakın özel isme gelen bir yönelme haleki var ve halekileri çekim ekidir. Doğru kullanılmış. Ahmetlerin aldığı yeni evde tadilat yapılıyor. Arkadaşlar ne demişti açıklamada bakın. Özel adlara gelen çokluk ekleri ayrılmaz. Ondan sonra gelen ek de ayrılmaz. O yüzden buradan kesme işareti yanlış kullanıldığı için cevabımız C olacak. Aşağıdaki cümlelerin hangisinin sonuna soru işareti getirilemez? Sözünü ettiğin arkadaşın bizimle çalışmayı kabul eder mi dersin? Soru anlamı olduğu için getirebiliriz. Araba bulamazsak bu yağmurda köye nasıl ulaşırız? Yine arkadaşlar soru anlamı olduğu için soru işareti koyabiliriz. on dakikadır anlattıkları ne kadar saçma şeyler öyle. Burada arkadaşlar bakın soru anlamı olmadığı için soru işareti getirilemez. O yüzden cevabımız C olacak.
Bu cümlede ayraçla belirtilen yerlere hangi noktalama işareti getirilebilir? Dedem beni ve kardeşimi alıp İstanbul'a getirdi. bin dokuz yüz iki yılı sonbaharıydı. İstanbul'a, bu büyülü yere geldik. Her yerin sapsarı olduğunu hatırlıyorum. Arkadaşlar bakın burada ara söz olduğunu görüyoruz. O yüzden ara sözün başına ve sonuna biz ya kısa çizgi ya da virgül koyuyorduk. Burada şıklarda arkadaşlar kısa çizgi olmadığı için virgül alacağız. Cevabımız D olacak. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ünlem yanlış kullanılmıştır? Böyle çalışkan olduğunu bilseydik ona hiç iş verir miydik? Burada arkadaşlar bakın kinaye anlamı katmak için kullanılmış, doğru. Hayal kırıklığı hayatın bir parçası ama bunu sevdiklerimizden görmek ne acı. Burada arkadaşlar yaşadığı duyguyu anlatmak için bakın ünlem işareti kullanmış, doğru. Artık oyalanmayı bırak da işinin başına geç. Bir uyarı arkadaşlar cümlesi, bakın uyarı anlamı var, o yüzden sonuna ünlem işareti koydu, doğru. bin dokuz yüz, bin dört yüz yirmi ikide yazıldığı iddia edilen kitap koruma altına alındı. Arkadaşlar bakın burada, e, tarihin kesin olmadığını belirtmek için biz parantez içinde ne kullanıyorduk? Soru işareti kullanıyorduk. O yüzden ünlem işareti burada yanlış kullanılmış. bin dört yüz yirmi iki, bakın bu tarihin, e, net olmadığını belirtmek için yay ayraç içinde soru işareti kullanırız. Bu cümlede köşeli ayraç işaretinin kullanılma nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar, e, ayraç içinde ayraç kullanılması gerektiği zaman biz artık neyi kullanıyoruz? Köşeli ayracı kullanıyoruz. O yüzden cevabımız C olacak. Aşağıdakilerin hangisinde yay ayraç yanlış kullanılmıştır? Bell ve Thomas Watson, Thomas Watson arkadaşlar bakın burada yabancı sözcüğün okunuşunu belirtmek için kullandı. Doğru kullanılmış. Ayın yörüngesinde dolanırken zaman zaman dünya ile güneş arasında kalmasıyla güneş tutulması oluşur. Arkadaşlar burada bakın herhangi bir açıklama durumunda değil. Yani açıklama yok. O yüzden güneş tutulması her ayraç içinde kullanılamaz. Yanlış kullanılmıştır burada. Cevabımız B olacak. Diğerlerini de inceleyelim. O yıllarda arkadaşlar bakın bu yılların hangi yıllar olduğunu açıklamış. O yüzden açıklama yapılacağı için yay ayraç kullanılmış. Doğru. Tiyatroda suflörün oyunculara sözlerini hatırlatan kişi. Arkadaşlar bakın kelimenin tanımını açıklıyor. Yine açıklama yapılacağı için yay ayraç kullanılır. Cevabımız B olacak.